Tekrardan birlikteyiz sevgili izleyenler. Çok değerli hocamızdan Osman Fıratlı'dan tavuk karısı rahatsızlığıyla alakalı bilgiler aldık. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Yine stüdyomuzda çok özel, çok değerli bir konuğumuz var. Ünlü herbalist, bitki bilim uzmanı İbrahim Gökçek bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hamdolsun siz.
Teşekkürler, sağ olun. Bugün nelerden bahsedeceğiz?
O bugün çok çeşitli hastalıklardan, <laughs> evet, geçen hafta Şamil Bey belge istedi, belge getirdim.
Çok şeyden bahsedeceğiz. <laughs> Belgeleri getirdiniz, Şamil Bey gelmedi. <laughs>
Fakat kendisi rahatsızlandığı için gelemedi. Ama yine de ben belgelerden bahsedeyim, kaynaklardan.
Hı hı.
Dergiler deyince ben ona, o zannetti ki sıradan magazin, Türkiye'deki dergiler gibi akademik, ilmi dergiler.
Hı hı.
Sadece bu konuyla ilgili. Evet, kendisi izliyormuş.
Kendisi izliyormuş bizi şu anda. <laughs>
Geçmiş olsun kendisine. <laughs> Şimdi ilmi dergilerden bahsedeyim. Şimdi bugün, geçen hafta hemoroide karşı özel bir ürün üreteceğiz dedik. Çoban çantası otu ve on dokuz çeşit bitkinin ekstraktından, yani bitki özütünden oluşan yeni bir ürün ürettik hamdolsun.
Hı hı. Ürün e, geldi mi, çıktı mı?
Hemoroid, evet evet şu elimizde güzel, evet.
Burada.
Şimdi çoban çantası otuyla ilgili Profesör Doktor Kuroda, Profesör Doktor Takagi, bunlar Japon asıllı iki profesör, <laughs> Takagi ve Kuroda, çoban çantası otuyla ilgili yapmış oldukları, çoban çantası şu gördüğünüz bitki, klinik araştırmalarda kan basıncını düşürücü özelliğe sahip olduğunu çoban çantası otunun belgelemişlerdir. İki Alman asıllı Profesör Doktor ise e, Profesör Doktor Wagner, Profesör Doktor Wiesenau. Bunlar da çoban çantası otuyla kendi ekipleriyle yıllarca süren klinik araştırması yapmışlar. Yapmış oldukları klinik araştırmalar sonucunda çoban çantası otunun birleşimindeki çok özel bir polipeptidin, polipeptit, iç kanamaları önlediğini belgelemişlerdir. İç kanamalar derken
Çarpma sonucu mu hocam?
hemoroid, he, hemoroid, hemoroid, hemoroid nedeniyle veya bazı bayanlar yoğun adet görür, rahim kanaması veya bazı insanlarda kist veya miyom olur.
E, travma, hemoroid. Hı hı.
Bunlar kanamalara sebep olur bayanlarda.
Hı hı.
Hemoroid nedeniyle uzun kanamalar, düşük veya doğumdan sonra yoğun kanamalara karşı, hatta burun kanamasına karşı etkisi ispat edilmiştir.
Hı hı.
Şimdi Almanca birçok dergi var.
Almanca bu dergiler, bu dergi mesela Zeitschrift für Phytotherapie. Akademik Almanya'da bu konuda uzmanlaşmış insanlar, bu gördüğünüz Sinameki üzerinde resim üzerindeki Sinameki'nin resmi.
Sinameki.
Mesela çoban çantası otuyla ilgili burada belgeler, klinik araştırmalar mevcut. Çoban çantası otunun hemoroide karşı etkisi yapılan araştırmalarla belgelenmiştir.
Hı hı.
Şimdi çoban çantası otu yoğun olarak çoban çantası otunun ekstraktı yani özütü.
Hı hı.
Her bitkinin birleşimindeki etken maddeler yüzde iki, yüzde üç, nadiren yüzde beştir. Geri tarafı lifli maddeler vesaire, taninler vesaire. Bizi ilgilenen burada, şurada şu gördüğünüz yüz gram mesela çoban çantası otunun birleşiminde yüzde üç oranında etken madde var. Yani sağlığımız için hemoroide karşı, kanamalara karşı etkili olan yüzde üçtür.
Hı hı.
Biz bunun damıtarak etken maddesini elde ettik. Ve çok özel bir ürün ürettik. Çoban çantası otu forte, forte. Geliştirilmiş demek forte.
Hocam o kapsül şeklinde mi?
Bu kapsül. Evet tabii tabii kapsül.
Kapsül.
İçerisinde şöyle.
Kimyasal hiçbir şey yok zaten değil mi hocam içerisinde?
Tabii tabii. Tamamen doğal. Kimya yok.
Doğa.
Kimya yok. Kimyayla aramız yok biraz. <laughs> Ben Almanya'da kimya mühendisliği okurken laboratuvara girip çıktıkça alerjim arttı. <laughs> Alerjim yükseldi. Yapmış olduğum araştırmalarda laboratuvarda dahi kimyasal maddelerin beni rahatsız ettiğini gördüm. Bu nedenle kimyayı bırakıp bitkiye döndüm. O günden bugüne de hamdolsun kimyayla sürekli mesafeliyiz.
Doğaya dönüş.
Çoban çantası otu forte on dokuz çeşit bitki içerir. Tamamen doğaldır. Çoban çantası otu Hamamelis virginialis. Hamamelis Türkçe karşılığı cadı fındığı derler.
Cadı fındığı.
<laughs> Fındığa benzer küçük meyveler olur. Cadı fındığı. Bunun yaprağı ve dalının kabuğun ekstraktı elde edilir. Bu da mesela çocuklardaki, bebeklerdeki pişiklere karşı kremi yapılır. Ada çayı enfeksiyona karşı karşı çok çok etkili. Sarı yonca, dulavradotu, at kestanesi, ölmez diken vesaire. on dokuz çeşit var. Hemoroide karşı çok çok etkili bir ürün.
Hı hı.
Evet. İkinci olarak bu gördüğünüz, bu da yine aynı Zeitschrift für Fitoterapi isimli dergi. Burada da dergide sarı kantaronla ilgili araştırma yapmışlar.
Sarı kantaron.
Sarı kantaronla ilgili yapılan araştırmada birçok profesör doktor kendi de alanında uzman çeşit çeşit zamanda sarı kantarondan elde edilen damlalar, drajelerle hastalar üzerinde tedavi denemesi yapmışlardır. Ağır depresif rahatsızlıklar olan, iç huzursuzluk, depresif rahatsızlıklar, psikolojik rahatsızlıklar olan insanlar üzerinde denemişlerdir.
Hocam çok önemli bir e, uzmanımızdan ben şunu da duymuştum sarı kantaronla alakalı. Aşk acısına en iyi gelen şey sarı kantaronmuş.
Evet, <laughs>
<laughs> Doğru mudur?
ben söyledim.
Ama çok önemli bir uzmanımızdan daha duydum sizden hariç.
E, melankolik rahatsızlığı olup da böyle sevdalanan ve sevdasını yaşayamayan kişi bunalıma girer, intihar etmeyi bile düşünebilir. Allah korusun. Bu gibi rahatsızlığı olanlar için bu sarı kantaron birleşimindeki etken madde hiperforin sadece yüzde birdir.
Hı hı.
Depresif rahatsızlıklarda bunun çayını içersiniz içersiniz ama etkisi nedir? Azdır. Çünkü etken madde yüzde bir.
Evet.
Çok uzun süre yıllarca rahatlamak, relax. Çok ağır vakalarda bunun damlasını, derecesini, hapını kullanmak gerekir. Basit rahatsızlıklarda çayı yeterlidir. Biz buna çok özel bir ürün geliştirdik.
Hocam bir telefonumuz var. Birazdan hemen devam edeceğiz. Erkan Aksel, İstanbul. Alo. Erkan Bey. Telefonumuz düşmüş sanırım hocam. Devam edelim.
Telefonu düşmüş. Evet. Sarı kantaronun birleşimindeki hiperforin çok çok enteresan bir etken madde. Beyinde serotonin hormonunun salgılanmasını artırıyor. Yani kişiye mutluluk veren bir hormon. Neşelendirir, huzur verir, iç huzur, huzursuzluğu atar, negatif düşünceleri kafadan siler. Kişi rahat olur, relax. Her şeye olumlu bakar, kötü düşünceleri kafadan siler. Hayata pozitif bakmaya başlar. Artı noradrenalin denen bir hormon salgılanmasını artırır. Noradrenalin kişiye konuya odaklanmasını sağlar. Yani dikkat dağınıklığını önler.
Dikkat eksikliğini de önlüyor.
Dikkat eksikliğini önler, dikkat dağınıklığını, konsentrasyon zafiyetini önler.
Hocam çocuklarda da e, kullanılabilir mi bu?
Özellikle bu okul çağındaki ilkokuldan üniversiteye okuyan, yazan herkes için çok çok önemli.
Okul çağındaki çocuklar için.
İmtihana girmeden önce kullanmaya başlarsa iki üç gün önceden bildiği her şeyi yazar. Hiç unutmaz.
Unutmaz.
Dikkat konsantre olur. Özellikle okul çağındaki gençlerin bunu, ben mesela yıllar önce, otuz yıl önce ehliyet imtihanına girdiğimde Almanya'da çok hata yaptım. <laughs> Dedi ki sürücü kursundaki Ee, şoför. Dedi çok hata yapıyorsunuz. Paranızı yazık. Paranızı çöpe atmayın. <laughs> Bir hafta sonra sen yine yaz dedim. Karşılaşacağız. Bir hafta sonra benden önce iki Alman çocuğu on beş yirmi dakika sürdükten sonra arabayı ehliyetten aldılar. Bana geldi sıra. Sürem sürem hata yok, sürem sürem hata yok. <laughs> kırk dakika. Dedi ki trafikten gelen memur lisansını dedi iptal ederim. Sen yabancı düşmanımışsın dedi. Sen faşist misin, nazi misin dedi. Bak dedi. Seni iptal ederim. Adamcağızın hakkını yiyemezsin falan tartıştılar. Peki efendim dedi, özür diledi.
Hocam telefonumuza bir alo diyelim mi?
Buyurun tabii.
Alo.
Alo.
Buyurun Erkan Bey.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, beyefendi bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki hocamız sizi dinliyor.
Ee, teşekkür ederim. Ee, ben on iki senedir e, sedef rahatsızlığına uğraşıyorum. Hiçbir gelişme olmadı. Acaba hocamdan bir bilgi alabilir misiniz? Yani e, bu doksan dokuz depremden üç gün sonra başladı.
Evet. Sedefin sebebinin bağırsaklardaki mantarlar olduğunu Profesör Doktor Simoncini, İtalyan asıllı doktor belgeledi. Klinik araştırması yaptı. Yaptı. otuz yıl sedef hastalıkları ve kanser üzerine araştırmaları var. Doktor Simoncini. Yapmış olduğu araştırmalar sonucunda sedefin sebebinin kreatin denen protein yetersizliğinden değil, bağırsaklardaki mantarların üretmiş olduğu toksik maddeler nedeniyle bağırsakların yanması, kavrulması ve yeterince enzim salgılayamaması ve buradan emilerek karaciğere gelen toksik maddelerin karaciğerdeki bütün hormon dengelerini bozmasından kaynaklandığını belgeledi. Doktor Simoncini, isteyen internette Google girerek bakabilir. Yani bugüne kadar yüz yıldır deniyordu ki efendim kreatin proteini yetersizliğinden kaynaklanıyor sedef. Hayır, mantardan kaynaklanıyor, belgelendi. E, mantara karşı ne etkili? Mantara karşı aloe vera jel. Bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Louis Pauling Enstitüsü'nün klinik araştırması var. Yapılan klinik araştırmada bağırsaklardaki mantarlara, alerjik hastalıkların, deri hastalığına, sedefe, egzamaya, akneye karşı etkili olduğu belgelendi. Çünkü her türlü alerjik hastalığın ve deri hastalığının sebebinin mantar olduğu artık biliniyor. Yani biliniyor. Bu bilinmeyen, gizli saklı bir şey değil artık. Yani bugüne kadar söylenenlerin afaki olduğu belgelendi. Doktor Simoncini mantardan kaynaklandığını belgeledi.
Hı hı.
Louis Pauling Enstitüsü'nün yapmış olduğu klinik araştırmada aloe vera'nın birleşiminde on beş çeşit vitamin, on iki çeşit enzim, yirmi iki çeşit amino asit var.
Hı hı.
Bu bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Bir, bağırsaktaki mantarı yok ediyor. İki, yani kökten çözüm.
Hı hı. Önce bağırsaklardan, parazitlerden, mantarlardan kurtulmamız gerekiyor.
Mant, mantardan yok ediyor.
Ondan sonrasında
Tabii. Kademe olarak karaciğeri aratıyor vesaire. İksir, aloe vera jel, sedef çayı, enfeksiyon için.
hı hı. Sedef rahatsızlığı zaten sürekli nükseden bir rahatsızlık değil mi hocam? En fazla üç yıl veya dört yıl diye e, sedef rahatsızlığının durduğunu bilirim. Yanlış mı biliyorum? Sonrasında tekrar nüksetmez mi sedef rahatsızlığı?
Sedef Kişiden kişiye, bünyeden bünyeye değişir. Bazılarında sürekli vardır, bazılarında zaman zaman alevlenir.
Hı hı.
Mesela bana bir beyefendi geldiğinde altı yıl önce sadece yüzü gözüküyordu Ağustos ayında. Ne oluyor dedim. Terörist zannettim. <laughs> Tehdit edecek zannettim.
Erkan Bey bu arada e, hatta mı? Erkan Bey? Kendisine çok geçmiş olsun diyoruz. İyi akşamlar diyoruz. Buyurun hocam.
Tedavisi mümkün. Fakat sedef hastasının bu ürünleri kullandıktan sonra dört beş hafta sonra diyelim ki elinde, ayağında veya dirseğinde, yüzünde neresindeyse sedef nükseder.
Mümkün.
Yani derinin altındaki bütün cerahat, curuf kusar, atar. Bu nedenle diyelim ki metal para büyüklüğündeyse avuç içi kadar büyür. Ha, panik olmayacak. üç, dört veya beş hafta sonra derinin altındaki bütün pislik dışarı attığı için panik oluyor bazıları. O diyor çok kötü oldum. Kötü olmuyor. Derinin altında zaten var olan cerahat, curuf pisliği dışarı atıyor. Sevinmesi lazım. İyileşiyor. Bazıları bu nedenle o ben kötü oluyorum bırakıyorum diyor. Devam ederse hiçbir şey kalmaz.
Ne kadar süre devam etmek gerekiyor hocam?
Kişiye göre değişir. üç ayla dört ay. En kötü ihtimal beş ay. Vatandaşın biri mesela bana üç ay önce bana geldiğinde yüzünün buraları hep böyle yar olmuş. Yüzünde sadece onun da.
Yüzünde.
Çok perişan. İksir, aloe vera jel, sedef çayı, enfeksiyon çayı aldı, kullandı. Buraları pul pul oldu. Derisi temizlendi, arındı. Yepyeni bir cilte sahip oldu. Adamın yüzü bebek yüzü gibi oldu. <laughs> Tertemiz oldu.
Kullanmaya devam edecek miyiz hocam?
üç veya dört ay.
Geçtikten sonra.
İyileştikten sonra gerek yok.
Sonrasında tekrardan başlamıyor mu rahatsızlık?
Bitti. Aşırı antibiyotik kullanırsa, aşırı tatlı yerse, mantarlar çoğalırsa yine olabilir.
Yani hep mantara mı bağlı? Bu da mantara bağlı.
Mantara bağlı. Tabii tabii mantara bağlı. Bununla ilgili Alman Sağlık Bakanlığı'yla dünyanın seksen dört ülkesinde Alman Sağlık Bakanlığı ortak bir çalışma yapmış aloe vera ile ilgili. iki buçuk milyon aloe vera kullanan insanları Avrupa, Amerika, Asya'da arama tarama yaptılar. Nedir bu aloe vera diye. Ve deri hastalarına, alerji karşısında bağırsaktaki mantarlara karşı belgelediler, etkisi ispat edildi. Mesela Tayland'da, Bangkok'ta yapılan klinik araştırmada şeker hastasını iyileştirdiği belgelendi.
Hı hı.
Mısır'da, Kahire'de, üniversitede yapılan araştırmada akne, egzama, sedef gibi deri hastalığını iyileştirdiği belgeledi. Japonya'da Hiroşima, bu atom bombası atılan yerde Fujiyama Üniversitesi aloe vera ile yapmış olduğu klinik araştırma hücre yenileyici, yani gençleştirici, güzelleştirici olduğu belgelendi.
Hücre yenileyici.
Evet. Bir diğer konu Ginkgo biloba.
Hocam ya benim aklıma bir şey takıldı. Onu sormak istiyorum size.
Buyurun.
Vitiligo ile alakalı bir şey var mıdır sizde?
O vitiligo çok ağır.
Ağır bir rahatsızlık değil mi?
Vitiligo ağır, çok ağır. Vitiligo aylar, yıllar sürebilir. Yani
Düzelmesi mümkün mü peki?
karaciğer, bağırsaktaki problemler yine aynı fakat o düzelebilir ama çok zaman alabilir. O konuda Gastrit desen bir ay. Sedef, eksema, akne deseniz üç veya dört ay.
Hı hı.
Alerjinin her türü üç dört ay. Ama vitiligo ağır bir rahatsızlık.
Uzun sürer diyorsunuz.
Çünkü e, yani burada pigment oluşmuyor.
Hı hı.
Yani biraz problem ağır.
Erken bunama mı diyoruz hocam?
Bu evet erken bunama, kulak çınlaması, hafıza zafiyetine karşı dünyada en etkili bitki Ginkgo biloba.
Alzheimer. Ginkgo biloba.
Ginkgo, mabed ağacı. Bunun yaprağı aynı beyne benzer.
Muhabbet ağacı.
İki loblu. <laughs> Beyin gibi olduğu için Ginkgo biloba iki loblu demek. Bununla ilgili klinik araştırması yapılmıştır. Bütün profesör doktor, üniversitede kürsü sahibi insanlar yapmış oldukları araştırmalarda on bin sekiz yüz on beş hasta, yani erken bunama rahatsızlığı olan, Alzheimer rahatsızlığı olan hasta üzerinde klinik araştırması yapmışlar. Belge var, bilgi var elimizde.
Evet.
Delil var. Bunun birleşimindeki ginkgo bitkisinin birleşimindeki etken madde nereye koyduk? Şurada bir yerde. Etken madde yüzde iki buçuk. Ginkgo'nun yapraklarının çayını kişi yapsa, içse, içse, içse etkisi yeterli değil. Çünkü birleşimde ginkgoloid denen etken madde az. Bu nedenle damlasını, derecesini kullanılması lazım. Kullanılması gerekir. Biz bunun çok özel bir ürün ürettik. Ginkgo biloba, Ginkgo Forte diye.
O da kapsül şeklinde değil mi hocam?
Evet, bu da kapsül. Bu erken bunamaya, kulak çınlamasına, hafıza zafiyetine karşı çok çok etkili.
Hı hı.
Kulak çınlamasına karşı Ginkgo'nun klinik araştırmalarla, yani birçok dergi var. Burada belge çok getirdim ki <laughs> Şamil Bey'le <laughs> soru sorduğunda ben ona buyur işte burada demek için. Ee, yani bunlar hiçbirisi magazin dergi değil, ilmi dergi. Klinik araştırmalardan bahsediyoruz. Mesela burada alışla ilgili yapılan klinik araştırması var. Alışla ilgili birçok klinik araştırması yapılmıştır. Mesela bunlardan birkaç tanesini sayayım. <laughs> Burada olsaydı Şamil Bey anlatacaktım. Profesör Doktor Bödingheim'a, Profesör Doktor Eichstedl, Profesör Doktor Förster, Profesör Doktor Hanak, Profesör Doktor Helmbrecht, Profesör Doktor Kömül vesaire vesaire. Yani bir sürü profesör. Hangi birini sayayım? Bunlar ekipleriyle yapmış oldukları ayrı ayrı üniversitelerin kliniklerinde yapmış oldukları klinik araştırmalarda kalp damar zafiyetine, mesela aritmiye, kalp ritim bozukluğuna, kalp kaslarının beslenememesine, yani kalp zafiyetiyle ilgili yüksek tansiyona, kolesterola, lipid trigliseride karşı dünyada en etkili bitki alıç. Fakat onun da yine önceden söylediğim gibi Türkiye'de doksan çeşit alıç var. Bunlardan sadece loplu ve kertikli alıç tıbbi maksatla kullanılır.
Hı hı.
Diğerlerinin de etkisi olabilir fakat herhangi bir araştırma yapılmamıştır.
Evet.
Veya yeterli bir etken madde bulunamadığından bunun birleşimindeki etken madde e, hiperglukozit. Bunun birleşimindeki madde yüzde iki oranında çayını içtiği zaman kişi hafif kalp damar rahatsızlığı varsa iyi gelir. Fakat ağır vakalarda diyelim ki koroner kalp yetmezliği var.
Hı hı.
Damarları vatandaşın yüzde altmış, yüzde yetmiş veya yüzde seksen tıkanmış. O zaman Alıç Forte kapsülünü kullanması gerekir. Alıç Forte kullandığı zaman damarları isterse kalp damarları yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen tıkanmış dahi olsa iksir aloe vera jel Alıç Forte ile yavaş yavaş açılır. Bununla da ilgili klinik araştırma var. Mesela üç bin altı yüz altmış dört hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmıştır Almanya'da. Yani dünya çapında sadece İngiltere'de alıçla ilgili on sekiz klinik araştırması var. Sadece İngiltere'de. Dünya çapında alıçla ilgili yüzlerce klinik araştırması var. Ben burada birkaç tanesini saymak istedim ama say- sayarsam bütün zamanımız
Evet, zaten hepsinin bilimsel açıklarım, e, açıklamaları var hocam.
ona vaktimiz kalmayacak yani.
Zaten sizin de farkınız burada değil mi?
Klinik araştırması.
Siz hiçbir şeyi e, kafadan e, söylemiyorsunuz. Her şeyin açıklaması, belgesi var, raporları var diyorsunuz.
Belge burada. Raporlar var, belgeler var.
Daha konuşacağımız çok şey var ama bugünlük e, süremiz bitti hocam. Önümüzdeki hafta devam <laughs> bitti.
Bitti mi? Evet, bak.
Önümüzdeki hafta devam edeceğiz. <laughs>
Haftaya bir <laughs> poşet dergi yine getireyim.
Çok teşekkürler hocam. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Oldu, saygılar.